Çaylar şirketten mi abi?
Evet, evet, evet.
Ama öyle güzel bağırmadın. Satman lazım.
Satmaz mı? Benim işim o.
Gel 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 şöyle bir sat şu çayı. Rize'nin meşhur çayı tabii ki. Çaylar diye bir bağır bize, gel.
Ya o kadar bir becerim mi vallahi ya?
Aynen.
Çaylar filiz, çaylar, çok güzel çaylarımız var. Bakın içmeyenin içesi gelir. Bak rengine bak, bak, bak.
Rize'ye gelip yorgunluk çayı içmeden de gidilmezdi. Selamun aleyküm abicim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk amca, nasılsın?
İyi, iyi yayınlar, sağ olun, var olun.
Senin ne güzel gözlerin var öyle ya.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi maşallah. Hangi renk amca gözlerin?
Karadeniz'in rengini almış. <laughs>
Karadeniz'in rengini almış.
Evet.
Hangi renk oluyor? Yeşil mi?
Yeşil ele arası.
Amca senin şimdi bıyıkların da Rize'ye özgü mü?
Biraz.
Yani ben çaydan çok senin gözüne bıyığına takıldım ama idare et.
Biraz. Evet. <laughs> Eyvallah.
Yöresel mi?
Yöresel, bu göz rengi yöresel. İrsi. Ve bıyıklar normal.
Bıyıklar?
Fazla şey değil.
Herkeste var mı?
Aşağı yukarı. Bıyığı severiz.
Peki tabii şimdi Karadeniz'in erkeğine bıyık da yakışır.
Evet. Eyvallah.
Ama bir de şöyle bir burun meselesi var burada, değil mi?
Hı hı. O da Rize'nin, Doğu Karadeniz'in simgesi.
Doğu Karadeniz'in simgesi.
Aynen öyle.
Yani bu ırsi mi gözler gibi?
Biraz öyle. Artık iklimden midir, genlerden midir, her neyse var. <laughs> Evet.
Genelde hep böyle şey, burunlar söylemesi ayıp benimki gibi büyük, değil mi amca?
Aynen. Aynen.
Ya ben heyecandan adını unuttum.
Genelde öyle.
Adı neydi amca?
Yakup Samangül.
Bu çay nasıl bir çay? Tavşan kanı dedi ve gitti abimiz.
Eyvallah.
Çayı sever misiniz?
Çayı çok severiz. Olmazsa olmazımızdır çayımız.
Yalnız bu çaycı bayağı pinti çıktı. Baksana bize bırakmamış çayı, sana bırakmış gitmiş.
Demek ki çayı sevenin tespitini mi yaptı? Ama yanlış oldu, hemen ısmarlayalım. Hemen. Evet.
Estağfurullah abicim, biz hepimiz çayı seviyoruz. Çay bizim kültürümüz.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi bu çayın özelliği ne? Neden Rize'de çay meşhur?
Şimdi efendim
Abi gel gel sen bir tek...
Şimdi meşgulüm, geleceğim.
Ama ben de müşteriyim, nereye gidiyorsun? Bana çay vermemişsin. Aa, bak bana çay vermeden gitti şimdi. Çay güzel, seviyoruz hepimiz ama.
onun cezası beyefendiye ait. Onu halleder.
Patronu mu?
<laughs> Evet.
Merhabalar.
Merhaba kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen patronsun.
Evet, kime çay vermedik? Hanımefendiye vermedik. Buyurun efendim.
Ama...
Rize'nin güzel taze çayından. Lütfen.
Senin nasıl mesleğin mikrofon tutmaksa, onun da mesleği tepsiyi tutmak, müşteriyi bekletmek, müşteriyi oturtmak, eğletmek, eğlendirmek, eğlendirmek.
Ha şimdi beni eğiliyor mu yani?
Tabii bekleteceksin.
Aa, bu bir taktik mi?
Tabii. Yani senin tabii misafirliğini uzatıyor. Ne kadar güzel.
Ama bana çay satmıyor ki.
Ama şimdi burada ne ediyoruz? Bir dikkat çekiyoruz. Ne oluyor? Çay ocağında ne oluyor? Burada ne oluyor? Ne var burada?
Ha sizin çay ocağınız burada meşhur mu?
Değil mi sence?
Vallahi ben bilmiyorum. Baktım bir curcuna vardı.
Neden geldin o zaman?
Oturayım bir bardak ben de çay içeyim dedim.
Neden geldin o zaman?
<laughs> Curcunaya geldim vallahi.
Aynen, aynen. Hoş geldin.
Şimdi Çok teşekkür ederim. İsminiz ne?
Ahmet abi, bizim çaylarımız nerede kaldı?
Bak.
Ahmet.
Bir saattir çay bekliyoruz ya.
<laughs> Gel abi gel, sen de mi benim gibi bekliyorsun?
Abi 2 saattir çay bekliyoruz. Başka çay almıyoruz ya.
Bu işin taktiğiymiş komşu. Gel sen de gel.
Bu bizi bezdirdi abla.
Niye?
Biz yalvarıyoruz ona bize çay getir diye. Bunun çayı Rize'de tek.
Siz bir de komşusunuz.
Bir de bunu demlemenin bir sanatı var. Onun sırrını da bize söylemiyor.
Ama burada çay içmek istiyorsunuz.
İstiyoruz ama biz burada esnafız. Sıraya yazılıyoruz çay almak için. Böyle bir şey yok yani.
Aa.
Ahmet abi ben geçiyorum.
Ay.
Çayımı hemen yolla.
Aa, bir dakika bir dakika, bak söyledi ve kaçtı. Sen gel otur abi.
Geldim geldim.
Şimdi bu adamın neden çayı bu kadar meşhur? Ne özelliği var? Başka çaycı yok mu?
Bu şimdi bu 7 yaşında çaylığa girmiş. Tecrübeyi çaylıkta yapmış yani topraktan yapmış. Demlemede bir sanatı var.
Hı hı.
O sanatı da icra etmiş. Şimdi bu şimdi meslek sırrı olmuş.
Şimdi sorsak bize söylemez.
Bunun bir demleme şekli var. Biz burada demliyoruz, başaramıyoruz. Ben kendim çay içeride mal ediyorum 1,5 liraya, 1,5 TL'ye.
Evet.
Bundan 3 liraya alıyorum bunu. Hesap et yani.
Alt üstü bir çay demlemek değil mi?
Aynen.
Kaynamış suyu doldur çaya
Aynen.
Altı üstü olmaz, öyle olmaz.
gitsin.
Öyle alt üstü var mı ya?
Ayrıca çay
Herkes çay demez.
bakın ayrıca çayın her yerinde varız.
Ama herkes evde günde 5 sefer belki çay demliyor.
Bakın. Şimdi yaş çayı gidiyoruz bahçeden topluyoruz, satıyoruz.
Evet.
Tekrar gidip paramızla kuru çay halinde alıyoruz. Islatıp tekrar size satıyoruz işte bak her dalında varız.
Ha, siz hem bahçeden getiriyorsunuz, kendiniz üretimcisiniz.
Tabii ki. Bahçeden biçip satıyoruz.
Amca sıkıldın, telefona bakmaya başladın.
Yok yok, önemli değil. Şimdi bu çay neden güzel?
Hep niye? Ha.
Neden özel?
Taktikleri sonra dinleyeceğiz.
Bir kere Doğu Karadeniz bölgemizde yaş çay üretimi yapılmakta olup önemli bir kültür bitkisidir. En önemli özellik dünyada üzerinde kar yağıp mikrop noktasında en hijyenik olan bizim bölgenin, yani Türkiye'nin yaş çayıdır. Bu bir.
Doğru.
Yaş çayın üretimi önemli. İki, fabrikalarımızda yaş çayın alınıp kuru çaya dönüştürülmesi ayrı bir özellik arz ediyor. Türkiye'deki sistem oturmuş sistem. Şunda bir gram boya bulamazsınız. Bu çayın doğrudan doğruya kendi rengidir. Bu çok önemli bir olay.
Tavşan kanı bunlar. Hakiki çay bu değil mi Yakup amca?
Budur. Budur. Yani şunda boya denen bir şey bulamazsınız. Bu gerçek Doğu Karadeniz bölgesinin Rize çayının rengidir. Ha, üçüncü noktaya geldiğimiz zaman bu çayın demlemesidir.
Normalde.
Bu da bir sanat. Aynen.
Peki Yakup amca bu çaya nasıl boya katıyorlar yahu?
Bizim bölgede olmaz.
İstanbul'da bizim içtiğimiz çaylar.
Yurt dışı çaylarında, İstanbul'da da yurt dışından gelen çaylar vardır. Boyalıdır. Arkadaşlar çok iyi bilirler. Boya olduğunu bizim ağız tadı, damak tadı farklıdır. Biz onu hemen anlarız ve içemeyiz. İçmemiz de mümkün değil.
Evet.
Siz zaten hakiki çay içince anlıyorsunuz.
Tabii kesinlikle. Bunun bayatını da anlarız, tazesini de anlarız, boyalısını da anlarız. Bizim damak tadı oluşmuştur. Kesinlikle.
Ahmet abi sen bu çayı nasıl demliyorsun? Hadi bize biraz tüyo ver.
120 derecede kaynayan sıcak suyu demleyeceğimiz demliğe önce çekip, yani önce suyu koyup demliğin büyük ve ufaklığı ebatına göre kuru çayımızı koyuyoruz.
Ha.
Tekrar kazanın üzerine koyuyor. Bak önce su. Ondan sonra kuru çay.
Aa, aa, e.
Yani önce çayı koyup suyu boşaltmıyoruz, dökmüyoruz.
Ha.
Önce suyu koyuyoruz.
Tamam.
Ondan sonra çayı koyuyoruz. Ondan sonra kazanın üzerine 13 dakikayla 16 dakika arasında beklemeye alıyoruz. 16 veya 15 dakika sonra açıyoruz, servise sunuyoruz.
Peki bu çayı yıkama mevzusu var ya Ahmet abi. Çayı yıkıyorlar sonra öyle demliyorlar falan. Bunlar eften püften şeyler.
Dedikodu, onlar dedikodu. Aynen, onlar dedikodu.
Yani.
Çayı niye yıkacaksın? Zaten bu fabrikada üretildiği yerde o tür aşamaların hepsinden geçmiş.
Peki bu çay niye siz süzgeçten geçirmeden getiriyorsunuz?
Rize'de süzgeçli çay içilmez.
Neden?
Sevmezler.
Bu çayı yutmak mı lazım?
Tabii ki midene inecek ilaç yok.
Ne faydası var?
Mideye inecek ya. O, biz buna hupi deriz yani, hupili çay.
O ne demek?
Yani çayın üzerinde ve içinde hupi olacak.
Hopi yani şey, çayın çöpü.
Yani çayın çöpü olacak. Çay kendi olacak, kendisi, özü. Bu da mideye inecek. Midenin ilacı bu.
Ki evde hanımı çay demliyor mu Ahmet abi?
Demliyor ve içmiyorum.
<laughs>
Burası gibi olmuyor.
Hanımınızın ismi ne?
Rüveyda.
Rüveyda ablacığım, canım benim. Ahmet abi gördüğün gibi senin çayını beğenmiyormuş hayatım. Demek ki kendi çayını çok beğeniyor müşterileri gibi. Normalde günde kaç tane çay içersin?
Ya 40'a yakın içiyorum. 35-40 tane çay içiyorum.
Bir günde.
Aynen.
Oo. Ahmet abi bu çayla alakalı bayağı edebiyat var bizim ülkemizde.
Aynen.
İşte çay var içersen, ben var seversen, çay koy geliyorum, çay bizim milli kültürel içeceğimiz. Peki Rize'de de bu var mı? Çay koy geliyorum ya da çayla insanlar kandırılır mı yani?
Çayla insanlar kandırılmaz. Neden kandırılsın ki çayla insanlar? Yani şimdi bakın.
Ya hani işte bir arkadaşını davet ediyorsun, çay koydum gel.
Rize'de ne var biliyor musun? Misafir geldi. Yani kahve içer misin demezler. Çay içer misin?
Veya ayran içer misin, meşrubat içer misin, soğuk bir şey alır mısın? Yok. Bu 35 derece sıcakta da aynıdır. Atıyorum eksi derecelerde soğukta, kışın ortasında aynıdır yani. Çay içer misin? Veya soğuk bir şey alır mısın? Ayran vesaire falan yok. Çay içer misin? Milli
Ben
Çay muhabbettir.
içeceğimiz tabii ki. Aynen.
Muhabbeti arttırır. İkramdır. İkram da nedir? Vücuda şifadır yani.
Doğrudur, aynen. Evde çayı kim demliyor?
Hanım demliyor.
Peki Ahmet abinin çayı gibi oluyor mu? Doğru söyle ama lütfen abi.
Ahmet abinin çayı gibi olmaz. Dışarıda bunlar bu işin sanatını yapıyorlar. İcra ediyorlar. Sanatçıyı da sanatçıya bırakacağız yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Evde yapılan çay daha hijyen değil mi abi?
Burada da hijyen 120 derecede çay demliyor. Yani burada mikrop mu kalır yani? Hijyen yani.
Hanımının elinden.
İçeride arkadaşlar temiz. Ahmet abi temiz. Namazında, niyazında, abdestli adam.
Oh ne güzel.
3 ihlas bir Fatiha da veriyor çaya. Çay tam şifa oluyor yani.
Ay ne güzel. Besmele ile demlenen çayın tadı güzel olmaz mı yahu?
Aynen öyle. Muhabbet orada yani.
Rizeliler poşet çay içer mi?
Öyle değil. Rizeliler sallama çay içmez.
<laughs> Ama şimdi çayın da ham maddesi yani.
Ya o kestirmeden gitmedir.
Sen de o kupuyu olmadan içemiyorsun değil mi çayı?
Aynen o kupuyu silecek yani.
İlla olacak.
Şifadır yani. Dişte gözükecek.
<laughs> Sordum.
Şeker de yasak. Şeker çayı iflas ettirir yani.
<laughs>
Katiyen çaya giren şekeri ben kabul etmiyorum yani. İçmem yani.
Şekerli çay içilmez mi?
İçilmez.
Ama sabah kahvaltıda da çok güzel olur.
Çayın mümkünü yok. Bal ye. Bal ye Rizelisin.
Aa.
Bal bir çay kaşığı bal ye şifadır. Şeker her şeye zarar.
Ya Rize'de kimse şekerli çay içmiyor mu?
Yanlış mı Mehmet abi? Bak burada bak üçümüz de çay içtik, şeker koymadık. Fark ettin mi?
Ama bak gene bekletiyorlar.
Yani bu
Bir bardak çay yok önümüzde,
hani bunu konuşalım
Biz
gördünüz değil mi?
ki
akşama kadar 40 bardak çay içiyoruz. Sen kendin çayı götür. <laughs>
Ahmet abi, çay tiryakisini gözünden anlıyor musun?
iki tanesi yanında duruyor.
Fena tiryakiler değil mi?
Yani.
Dişlerimizi göstermeyelim de çay tiryakisinin dişleri siyah olur.
<laughs> Benimkiler bembeyaz. Bahar Kapıda programımla Antalya'da şeftalisini yemeyen mi? Mersin'de ne diyecektim unuttum. Rize'de çayın memleketinde çayı demleyip de evinde çay demlemeden. Bahar Kapıda programımla avokado yetiştirip tadını bilmeyen, şeftali yetiştirip ay, amca beni gömdü. Bahar Kapıda programımla avokado yetiştirip tadını bilmeyen, şeftali yetiştirip kaşınan ve Rize'de çayın memleketinde evde çay demlemeyen bir sürü insanla karşılaştım. Daha neler göreceğiz neler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.